Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Veli. Bugün sizlerle beraber Wild Rift'te kardeşimle vs atacağız. Yanımda kardeşim var. Hoş geldin.
Hoş buldum. Beni bu şerefe nail ettiğin için sana da teşekkür ediyorum.
Evet, ismin ne?
İsmim Muhammed Ali.
Evet.
14 yaşında sıradan bir insanım ben de.
Türk genci. Evet.
Türk genci, aynen Türk vatandaşı.
Süremiz bitiyor.
Hemen karakter ben Yasuo Yasuo? Ha, seçmişim zaten. Okey.
Evet, abi kardeş vs olması adına ben de Yone aldım arkadaşlar.
Ben Yasuo... Allah seni. Neyse.
Normalde benim LoL hesabımda şu kostüm var ama maalesef orada yok tabi.
Evet, Yone. Evet, gönül ister ki onlar olsun ama yok.
Bu benim YouTube'daki ilk videom. Onun için heyecanlıyım. Umarım güzel olur. Ve
Kaç like gelirse devamını çekmeyi düşünüyorsun? Bence 5. İyi.
5 like ama çok da biraz özgüvenli olalım.
Aga be millet.
50 like diyelim mesela.
Oo, 50 çok ya. Da.
50 çok mu? O zaman 20'den başlayalım. Sırayla artırarak gideriz.
Oğlum vallahi video çekemeyiz bak, böyle yapma. <laughs> Sen çok.
Kapat kapat.
5 kişi izlediği çok güzel oğlum, 5 kişi.
Tamam, 5 like. 5 like'ın ardından yeni bir video atacağız kanalıma arkadaşlar.
5 adam olmanın çok güzel.
O da ise ölmüştüm büyük ihtimalle.
Canım çok az değil ya benim aslında.
Nasıl ki ya? Evet.
Aslında ki ben
Ya neden o Ignite yani? Neden ya?
o Ignite can azaltmak ya. Birazdan mesela sana girdiğimde tek atabilirim. Ama canım az değil.
Tek atacağım. 2 level'da. Hayran kaldım sana.
Ya, o Ignite dura neyse öyle bir şeyler işte.
Büyü yapıyor galiba arkadaşlar. <laughs> Ne dediğini ben de anlamadım yanında olmama rağmen. Bazen heyecanlanabiliyor konuşurken. 3 level oldu ya.
Heyecan demeyelim de. Tatlı telaş var. Neyse.
Evet. Ya canını nasıl yeniliyor yani, saçma karakter. Ya tamam, benim karakterde çok öleceğiz.
Saçma değil, güzel.
Bu ne lan?
Dostum kaçma ya.
Beyza abi.
Bu Hasaki bir de iyiydi ama.
Bir dakika arkadaşlar.
Allah. Sanki birini var ama.
Canıma bakın, buna nasıl korkuyor arkadaşlar sanki yani. Ruhunu alacakmışım.
Yok oğlum, ben senden korkmam. En son korkacağım kişi sen olursun.
Korkmalısın. O abartmayı söz. 6 levelden sonra. Gerçi bu Wild Rift'te 5 leveldi. Acımam yani.
Ben şu an sınırın içindeyim baksana. Allahu Akbar. Evet. İçindeyim yemiyoruz derken. Ben niye base'e dönmedim?
Evet.
Bu delecek şimdi beni. Neyse. Kaçtı mı? İşte bu be, işte bu.
Sana hasar verdim. Nasıl base atabilirim?
Hakikaten ne o, niye öyle oldu?
Base'in niye bozulmadı?
Oğlum bug'a mı girdi ki?
Ping'den dolayı mı? Garip.
Evet, bu arada olabilir.
Hasar, yani son saniye, son salise hasar verdiğinde dönebiliyorum. Onu biliyorum ama sen daha tam dönmemiştin nasıl?
Bayağı vurdun sen bana.
Aa, tam dönmedi. Atladın üstüne. Atladın üstüne.
Yok. Tamam sakin, bir şey yok, bir şey
Bir şey var. Geliyor gelmekte olan. Senin karakter biraz gereksiz güçlüymüş gibime geldi.
yok ya. Sıradan bir karakteriz. Allahu Ekber.
Of, çok çok hasar yedim. Çok çok boş hasar yedim.
Oğlum ya. O değdi ya.
Hayır.
Oğlum seni yapımcılara şikayet edeceğim. Hile kullanmaktan dolayı.
Yapımcılar.
Ya.
Sanki film stüdyomuz varmış.
<laughs> Alo Riot Games mi?
Alo. Banlayın bunu.
Abi bu gereksiz yere bir şeyler.
Yok. Yok Hasaki yok. Hasaki hasar yok.
Aga be. Aklıma eski hesabım geldi. Vahşi Batılı Yasuo vardı.
Yok hasar ya yok. Yok bir şey var.
Allah Allah, niye gelmiyor oğlum hiçbir bir tane tutun lan.
Şu anda güçlendim erkek.
Oyun bitecek lan hadi.
Şu anda güçlüyüm. Şu anda güçlüyüm. Güçlüyüm yani.
Ay sütün ben. Hoppa, Hasaki'yi göstereceğim şimdi mesela. Gel.
Neden böyle bir şey yaptım hiç fikrim yok.
Korkudandır yavrum, olur o. Allah! Oğlum Ignite atamadım. Orada canım az atarım.
Biraz evinden aldım sanırım ama güzeldi. Yakın yakın bile değildi bu arada.
Kaç kaç? Oğlum.
Güzel.
Oğlum ilk kan 7 level'da dökülüyor yalnız, biz nasıl bir şeyiz?
Nasıl başa baş gidiyor.
Neyse güzel ya. Sen biraz kulenin içinden geçtin ama onu görmezden gelirsek.
Çok değil be.
Şöyle. Sen base de atmadın değil mi? Kaçma lan, gel.
Tamamen kaçmayayım ya. Keşke kaçsaydım.
Erkeklik kaçmaktır bazen derler.
Hayır.
Çok gıcıksın ya.
İşte bu. İki goldlarımızı alalım.
Seni öldürürüm de canım
Gel öldür hadi, yiyorsa gelirsin.
yemez ya.
Yemez.
Ölürüm. Kuleden çok hasar yerim.
İşte sonunu düşünen kahraman olalım.
Ve ölürüm. Zaten azıcık kurmanın yeter.
Kurman mı? Neyi? Bomba? Vurman diyecektim.
Kurma mı? Oo, oğlum adam can fulllemiş.
<laughs> Sen oyun oynarken <laughs> kendini biraz kaptırıyorsun. Biraz şüphe. Ama benim şularım yemezse olmaz gibi.
Tamam abi git artık.
Benim karakter biraz fazla güçlendi. O dodge'u kestim. O dodge fena bir dodge'tu. Ama <laughs> oynayış gerçekten şu an izleyenler çıktı ya da şu an telefon kapattı.
Yeter.
Yani ne yaptı bilmiyorum ama. Çok kötü gitti ikimiz de. Ben öldüm galiba.
Ya hayır ya. Oğlum çok sinir bozucu bir şey gerçekten.
Tamam sen kızma. Atladın mı? Atladın mı üstüme? Atladın mı? Yok. O değilseydi ölmüştüm ya. Atladın mı? Yoksa. Yoksa. Bait.
Bak ya.
Bait yedin. Arkadaşlar 3 saniye sonra Ali ölü. 1, 2, hadi 3. Yok şey yapmadı. Olmadı. Başaramadık abi. Yoksa hiç değmiyor ki ya.
Yok yok.
Ama sen böyle kulenin altında daima atayım. Zaten çeyrek canım var.
Oğlum ne zaman duracak?
Ultimi yiyeyim bile ya.
Şey duracak diyorum işte.
<laughs>
Lütfen.
Kule ama sal artık şu agroyu. Kule bana garezin mi var be birader?
Kuleyi aldın ya. Ben direkt bitirmesem oyunu.
Yine oynasak.
Azıcık.
Lamet alan mı kazansın? Daha doğmadı herhalde arkadaşlar. Ben şu kuleye de vuralım.
Sen çok şey istiyorsun ya.
Tabii de şaka yapıyorum arkadaşlar. Kuleye muleye vurmuyoruz. Base'e gidip ebediğimizi alıyoruz. Keyfimize bakıyoruz. Savaş çizmelerimizi alalım. Direkt ebedi. Direkt. Dümdüz mahvolmuşumuz var. Oradan bir güzel şeyimiz var. Can çalmamız kaç geliyor?
Hiç.
%10. Tertemiz. Adam olana fazla öyle. Bir de ebedi alsak. Selamünaleyküm, aleykümselam.
Aleyküm selam diyorum. Ve oyunuma Çok gereksiz de biliyorum. Lütfen geçeyim.
Evet, biraz dengesiz bir vs oldu sanırım arkadaşlar.
Ben dedim ki Yone alma diye.
Ama ne yapabilirdim? Ne yapardım bilmem demiyoruz tabii ki de. Telif çünkü.
Oho hocam dedim bile. Neyse kesin.
Biraz dedim ama ritmini yapmadım. <laughs> Melodisini yapsaydım.
Şiir gibi okuyayım ben o zaman.
Yani. Hadi tamam, base'e gitmiyorum, adil olsun. Ya şu an bile adil değil aslında. Çünkü çok güçlü. Tamam. <laughs> Vurmuyordum. Benim dojlar fena ha.
Dojlama lütfen artık.
Dur bir tane daha yiyeyim, bir tane daha. Şu an daha adil.
Yeter lan artık yeter. Canıma. Ya lütfen bir tane hortum istiyorum. Vallahi başka bir şey istemiyorum.
Hortumunu kendi hak etmen gerekiyor dostum. Aa, aa vuramıyorum. Aa, aa. Aa, ne oluyor, ne oluyor?
Yeter ya. Al işte. Basmadık ya. Sabahtan beri abanıyorum bak Q'yu. <laughs> Şaka gibi.
Arkadaşlar bu çok dengesiz oldu bu oyun. Bu oyun hemen bitsin, şey yapacağız. Farklı bir hero alayım ben biraz daha.
Evet. Ben dedim başta arkadaşlar. Ben abime dedim ki abi dedim Yone falan alma dedim.
Ben
Abim gözümün içine baka baka abi kardeş vs falan. Direkt aldı ya hiç. Düşünmeden. Neyse olsun bakalım. Belki çeviririz falan.
şu an dümdüz gelip kesmen gerekiyor beni ama ne yapabilirim ki? 10 canım yani. Biraz fazla iyi oynuyorum ben, ne yapayım? Dur bir daha keseyim.
Bir de öleyim de. Ha.
<laughs> Bir de öleyim.
Oğlum Nexus falan diyor bak. <laughs> Ne diyor oğlum?
Bilmem.
Hay yapacağın <laughs> şimdi diyeceğim.
Hayır hayır, milyonlardan kayma.
Vallahi yakıl. Nasıl?
Biraz fazla mı gameplay koktu buralar?
Ne? Ne diyor? Ne oldu oğlum oha.
Baron da keserim şu an. Kim gelirse keserim galiba. Nexus'un
Nexus'a girsene bir ölüyorsun.
bir bakayım.
<laughs> Şey Nexus'a diyorum.
Lan
Abi senin gibi yani.
ya neden beni,
Ciddi ciddi beni o canla öldürüp <laughs> Nexus'a mı öldün sen?
neden manipüle ediyorsun beni? Ben bundan sonra item almayayım bari. İtem alırsam çünkü yok olacağım. <laughs> Dengeli olsun. Hatta şunu da satayım. Çünkü yok yani.
Troll AP alıyorum lan, hadi AP kasacağım. <laughs> AP yetenek gücü kara şeyleri.
Sen Blitzcrank oynasan öyle.
<laughs> Büyü. Rabadon lazım, ne alsam ki? Ben bayağı trollüm şu an.
Oo, Nashor ortaya çıktı.
Ben Lulu'den falan alıyorum ben.
Sen alsana Baron'u.
Yani. Ben Lulu'den de almayak da. Biraz daha normal yeteneklerde. Yetenekle alakalı şey. Item alalım belki. Gerçi benim W'de AP vuruyor değil mi? Büyü hasar veriyor. Bence şu an kesmesi gerekiyor çünkü sattım yani, normal itemlerimi sattım. Nashor var bir. Ya şu anda da güçlüyüm yani. Şu anda da kesemez galiba. Gerçi şu an bayağı şey olmuş, dengeli.
Subhanallah. Vallahi delireceğim ama. Az kalıp sıyıracağım yani.
Benim karakter ya karakter biraz güçlü ya ben fazla güçlüyüm ya da ay fazla güçlü. 100 gold verdi ya. Bak büyük minyon kaç veriyor arkadaşlar? Cümleten bakıyoruz. 26 yaz. Göremedik. Alamadım. Kaçırdım ya. Bu elimden gelen her şeyi. İtemleri satıp geliyorum. Dur. Next öleceğim.
Yo yo, ölme, bitir ya, bitir. Direkt yeni level şey yapak.
Yo yo dur. Hayır hayır, merak ediyorum yani. O öyle bile kesebileceğim. Sadece bot olacak. Hiçbir şeyim yok şu anda. Sırf merakımdan. Sadece level hasarıyla acaba. Ama 300 can falan olmuyor.
O zaman da alırım herhalde ya. O zaman da alamıyorsam yani.
<laughs> Biraz şey olacak ama.
<laughs> Direkt.
Bakalım. Çünkü ama senin itemlerin de kötü. Aklın sonunu niye aldın? Kritik itemleri alsana.
Ne bileyim.
Oğlum senin şeyde hiç kas. 90 kas.
Daha 90'da oynuyorum. 120'de bir oynasam ama işte batarya anlıyor.
Geliyorum lan geliyorum.
Bitti.
Hadi bak itemsiz de keseceğim seni. Arkadaşlar yani görüyorsunuz. Hadi başta itemle kesiyordum. Sattım, AP aldım. Onunla da kestim.
Olmazsa bir cihaz değişikliği falan yaparız. Ya da neyse ya, direkt bitirirsin yeni hesap. Tadı çıksın.
Oo, şu an boncuk atıyoruz arkadaşlar. <laughs> Ne can çalma var ne.
Ha işte şimdi.
Eksi 10 diyor yani. Biraz zorlayacak yani. Bir de çok hasar yiyorum item olmadığı için.
Tamam bak şimdi eşitiz gibi ya. Oh be. Sonunda canım bir anda gitmiyor ya.
Orada ulti atsaydım ölmüştüm bu arada. Neyse ki ölmedim.
Bak gene ölmeye razıyım ama bir anda ölmeyeyim yani. Azıcık uğraştıracak.
Ölmem değil mi?
Ölmezsin.
Beyza çıkıyorum. Oğlum item almamak çok çok.
Sen kaşındın.
Bir tık kaşındım be. Dedim olur mu?
Ama orada kesebilirdim. Bekledin. Niye bekledin?
Yo beklemedim. Şeyi bitti.
Ne bitti?
Yetenek bitti oğlum, hepsini <laughs> kullandım.
Ya oğlum.
Şunu önce kullandıydım. Zaten o dalga bir işe yaramıyor.
Ama
Yandan gelmek için de şeyi kullandım. Şeye de bastım zaten.
diğer kılıcı da ha doğru.
Ölmedi. Kalkan çıktı. Düz vuruşta atamadım.
W atmıştım. Ya burada biraz sen trollediğin için şey yapamadım. Çünkü kesiyordum.
Ne troll oğlum, elimden geleni yaptım. <laughs> Öyle deme. Gerçi o daha kötü. Tamam trollüyorum.
Çaktırma oğlum. O da aynen senin.
O daha kötü oğlum. Veya gerçek şeyim buysa.
Bir tane uzun kılıç almama izin ver bari.
Oğlum gene mi döndün Beyza? Duydum.
Ha, canım yok ki.
Ha.
Bir tane izin veriyorum? Bir uzun kılıç bir.
Şey al. Çizme.
Çizmem var zaten.
Ha.
Bir tane item söyle. Destek itemi alayım mı bari?
Öyle bir şeyler al istersen yoksa.
Allah abi. Rezilliği, kepazeliği görüyorsunuz arkadaşlar. AP falan aldım yani. Destek itemleri var.
Gel ya bitir direkt abi. Şey yapma da.
Tamam şu an sinirliyim.
Daha çok şeyini çıkarmayalım istersen.
Tamam daha 16 dakika oldu. Yani çok uzun değil de.
Diyor 25 dakikaydı lan benimki nasıl olmuş ya? Oğlum böyle de olamıyor hatta.
Niye ulti atmıyor ha? Allahu.
Nasıl ya? Nasıl oğlum? Ana! Flash atacaktım gördün mü? Şu diğer çalımları. <laughs> Ya oğlum ya. Of, çok kötü gittim orada. <laughs>
O anam dedikten sonra arkadaşlar nefes almadım. 5 dakika falan.
Ya sol tarafa flash'la kaçacaktım. Bir baktım.
Ben de şey yapacaktım. Flash atıp havalı bir şekilde geri dönecektim. Pazara gittim diye. Çok gözlerimiz kanadı gerçekten. Çok rezil kepaze bir oyun.
Vur vur direkt aynen vuruyorsun değil mi?
Yani.
Yani.
Neyse. Bilmiyorum hoşunuza gitti mi video. Beğendiyse de beğenmediyse artık yorumlarda belirtirsiniz.
Soner mi olacak?
Bu kapanış videosu olsun. Lan Nexus. Ah 32 can.
Oha 30 gece.
Isparta'ya selam olsun. Isparta'da lise okumuştum.
FF vereyim mi ya? Zorlamayın.
Ver ver istiyorsan ya.
Tamam FF veriyoruz.
Kapanışımızı yapalım.
Şöyle verelim.
Öyle. Güzeldi. Bayağı eğlendik biz. Çok yakındı.
Evet.
Yakın bile değildi aslında ama çaktırmayın.
Yani idare eder diyelim.
Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda fikirlerinizi açık bir şekilde belirtebilirsiniz.
İlkin günah olmaz. Diğer videolarımızı geliştiririz. Duruma göre bakalım.
Dereceli, Platelo'da vesaire girmemi isterseniz dereceli videolar da atabilirim. Ya da istediğiniz şampiyonları yorumlara yazarsanız onun videosunu çekeriz vesaire. Güzel şeyler yaparız. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.